Alman lazım.
Hadi ne yapıyorsun?
Geçti hayvan.
Mehmet alman lazım.
Emircik atmasa var ya. Süper olacak.
Ya siktir et çikin.
Emir sete geç.
Aldı. Aldı aldı.
O da aldı bak.
Taktır gitsin ya, siktir et.
Dik de aldı bak hadi.
Hayvan sola kaydı ya.
Aha aldı. Aldı bak.
Aynen. Aldı.
Aldı. Herkes aldı bak. Birader biraz.
Reis pompala. Sola mı gidiyor?
Evet.
Alamadı lan biraz.
Ben hariç herkes aldı. Oha.
O şeyinki, Emir'inki galiba. Mehmet, ben bir geçeyim senin sağına.
Hı. Geç. Geç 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 geç.
Ben bunu kaldırırım ya.
Kaldırırsın kaldırırsın.
Ay abi ya.
Ama bizim tarafa geliyor abi. Lan bu ne deli ya? Bir dur!
Ahmet, bu tarafa getirme.
Ne hayvan ya? Buradan gelen kim?
Benim at sen at.
Oha kaldırdım balığın boynuna bak.
Ama yanlış yaptım.
Kırdım mı kamışı? Kırmadım.
Bir de şuraya koyacaktın abi, niye o kadar kaldırıyorsun?
Ne bileyim ben.
Hayvan ne ya? <laughs> Bir anda girdi be.
Oha, arkasından.
Hadi elle ya.
Emir al.
Lan o nasıl bir kaldırış o? Dur.
Tamam neyse, kendim aldım.
Aldın mı? Aa benimkine şey yaptın haberin olsun. Karıştırdım.
Yo.
Huhu!
Sen şu kamışı toplasana kullanmayacaksan.
Atacağım şimdi onları kanka.
Çünkü
Aha geliyor sağdan tekrar.
Vallahi geliyor.
ya bu ne ya? Senin bunda ip mi var?
Hı hı.
Yok yok. 3 kere hamle etti alamadım. Bir kere top atma.
Ona baksana, oraya yıkıyor önünüzü ya. Lan benimki yutmadı ya. Atla da aldı.
Vallahi mı? Ta dibinden lan. Aldı.
Sağından kaç ha. Oraya atacağım ben balığı.
Hadi elle ya.
Ahmet at abi.
Şimdi makine kolundan çıkacak.
Abi kamış sağlam. Kamış. Nerede balık? Sağdan geliyor, sağdan geliyor.
Sağda bak bak sağda bak.
Atladı alamadı.
Niye alamıyor ya? Yavaşlasanıza biraz.
Aldı. Sana.
Kimin bu ya?
Çek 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 çek.
Ha?
Aha şey de aldı.
Yavaşladım ya aldım.
Enver de aldı.
Dur dur, hiç elleme sen.
Tramla ne varsa süpürge çık.
Çünkü yavaşladım bayağı bir.
Bekle. Şeyini sal bir, topunu. Hangisi senin?
Güzel ya.
Olta ucuna balık olan da.
Balık olan ha. Çıktı mı balık?
Abicim şunu bir kurtar hemen be. Öyle çevirttirme, dur iyice dolandıracaksın.
Abi balık kaydı dedik. Ne oldu usta, gitti mi balık?
Onunki gitti ya.
Balık ucunda da.
Benimkinin de ucunda da.
Buradan atabiliyoruz. Hadi yavrum.
Durun atmayın abi bir dakika. Şunu bir düzeltsin. O benim top mu? Hacı abi. Sal.
Sende balık var mı abi?
Bizim balık gitti. Nasip değilmiş.
Bak aldı.
Hayır, onunkinde de var da. Benimkinin ipiyle dolaştırdı.
Ulan ben de diyorum niye almıyor? Pipete bak.
Aceleyle atarsan.
Ben dönmüyor.
Küfede hiç bakmadan attım direkt.
Gel.
Aldı.
Çek. Arkandayım ben senin.
Hemen dibinden aldı.
Pipetli alıyor. Neyle aldı? İkinciyi alıyor adam. Birinci mi aldı sen?
Mehmet dur. Mehmet dur. Ha öyle.
Sen normal çekmeye bak.
Tamam.
Ben hallederim.
Tamam.
Koparma takılır yeter.
Ha siktir. <laughs> O da gitti.
Gitti mi?
Ha.
O da gitti.